Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizle beraber artık ciddi işlere giriyoruz arkadaşlar Realm'de. Bu dersimizde de insert işlemini göreceğiz. Bir tane form ekranımız olacak. Bu form ekranımıza girdiğimiz bilgiler bizim veri tabanına yüklenecek arkadaşlar. Bu şekilde hem view elemanlarını kullanacağız hem de Realm'i kullanarak güzel bir örnek yapmış olacağız arkadaşlar. İlk olarak Realm kütüphanesini projemize dahil etmemiz gerekiyor. Bakın geliyorum. Dokümantasyonda arkadaşlar kopyalayıp yapıştırıyorum. Çalıştırıyorum arkadaşlar. Daha sonra ikinci adımı uyguluyorum. Şu anda yüklenmesini bekliyorum arkadaşlar. Aynen ikisi de yüklendi. Sonra arkadaşlar geliyorum. My Application class'ımı oluşturmam gerekiyor Realm nesnesini kullanabilmem için. Bunun birçok tanımlanması var arkadaşlar. Siz istediğinizi yaparsınız yani. My Siz istediğiniz tanımlamayı kullanırsınız. Ben bu şekilde kullanıyorum arkadaşlar. Gerekli. Bakın şu anda bunlar sıkıntılı. Bunun sebebi bunu sonradan yazmamız olabilir arkadaşlar. Bunu da yeniledim. Şimdi sınıfıma geliyorum. Aynen o kaynaklı sonradan yazdığımız için Gradle build edilirken yazdık arkadaşlar. Ondan daha sonra bir kez daha build etmemiz gerekiyordu. Biz etmedik. Şu anda My Application class'ımı oluşturdum. Geliyorum manifestomun içerisine My Application class'ımı tanımlıyorum. Subclass olarak arkadaşlar. Şimdi Main activity'me geldim. Bir tane Realm nesnesi oluşturuyorum. Daha sonra bir fonksiyon oluşturup Realm tanımlı olsun arkadaşlar. Fonksiyonumun ismini nasıl tanımlıyorduk? Realm eşittir Realm sınıfından get default instance arkadaşlar. Bu şekilde Realm nesleme nesneme gerekli tanımlamaları yaptım. Şimdi arkadaşlar geliyorum layout'uma, bir layout tasarımı yapacağım. Bir tane form ekranım olacak arkadaşlar. Bunu linear layout'a çevirdim. Orientation'ını veriyorum. Vertical olarak. Şimdi geliyoruz arkadaşlar. Bir tane edit text'imiz olsun. Şimdi arkadaşlar ne olsun? Kullanıcı adınızı girin olsun. Bir de I D değeri verelim arkadaşlar. Edit text kullanıcı olsun. I D'si. Geliyorum. İkinci bir edit text'imi oluşturuyorum. İsim olsun arkadaşlar bu da. İsminizi girin. Bir tane radyo grup oluşturalım arkadaşlar. Radyo buton oluşturuyorum. Wrap content. Text ise arkadaşlar ne olsun text'i? Erkek olsun. Aynı şekilde bir tane daha oluşturuyorum. Bunun da text'i kadın olsun. I D değerleri verelim arkadaşlar. I D'si erkek radyo olsun. Pardon, bu erkek radyo. I D burada olacak. Bu da bayan radyo olacak arkadaşlar. Daha sonra grup radyo grubumuzun I D'sini verelim. Bunu, bunları niye radyo grup içerisinde yazdım arkadaşlar? Sadece bir tanesinin tıklanmasını istiyorum.
Bu da grup ya da cinsiyet grup olsun arkadaşlar. Cinsiyet radyo olsun. Bu daha güzel bir tanımlama. Şimdi de bir tane şifremiz olsun arkadaşlar. Bunun da şifre olsun. Son olarak da bir tane buton oluşturalım. Bakın biz bunu radyo grup içerisinde yazdık. Bunu arkadaşlar ana layout'umuzun içerisinde yazmamız gerekiyor. I D'si kayıt ol buton olsun. Bu da edit text şifre olsun arkadaşlar. Bunun input type'ını da password yapalım arkadaşlar. Bu şekilde tasarımımı oluşturdum. Butona tıklandığında veri tabanına eklenmesi işlemini yapacağım. Buna text verelim. Ekle olsun arkadaşlar. İlk olarak şimdi gelelim bir tane tablo class'ımızı oluşturalım. Ne olsun arkadaşlar ismi? Kişi bilgileri olsun. Şimdi arkadaşlar ne yapıyorduk? Önce Realm objesinden bir extend alıyorduk. Daha sonra Realm class'ı annotation'ını class'ımızın üstüne tanımlıyorduk. Şimdi arkadaşlar string kullanıcı adımız var. Private string ne var arkadaşlar? Başka şifremiz var. Private string başka cinsiyet. Hemen X M L dosyamıza bir de isim var arkadaşlar. Private string isim. Bu tanımlamaları yaptıktan sonra, değişkenleri oluşturduktan sonra set ve get metotlarını oluşturuyorum arkadaşlar.
Generic'ten set ve get. Daha sonra log ekranında kayıtlarımın görüntülenmesi için toString metodumu kullanıyorum arkadaşlar. Ekliyorum buraya. Override ediyorum. Şimdi gelelim arkadaşlar, main activity tarafında gerekli view tanımlamalarını yapalım. İlk olarak arkadaşlar bir fonksiyon tanımlıyorum. Void tanımlı olsun. Bizim nelerimiz var arkadaşlar? Hangi view'ları kullandık? Bir tane edit, üç tane edit text kullandık. Cinsiyet tabii ki kullanıcı adı var. Daha sonra şifre var. Bir de arkadaşlar isim vardı. Daha sonra bir de radyo grubumuz var arkadaşlar. Bu da cinsiyet grup nesnesi object olsun arkadaşlar. Gelelim bu tanımlamaları yapalım.